Karşınızda gördüğünüz motorumuz TÜMOSAN'ın yeni geliştirmiş olduğu 6 silindirli 7.8 litre motoru. Bu motorumuzdan 530 beygir güç alıyoruz 395 kW mertebesinde. Aynı zamanda da motorda 1600 Nm torkumuz bulunmakta. Bu TÜMOSAN'ın yeni geliştirmiş olduğu 6 silindirli motoru yakın zamanda FNSS'in 8x8 araçlarında ve 6x araçlarında kullanılacak. Onlar da bu IDEF 21 fuarında sergileniyorlar hali hazırda. Bu motorumuzun teknik özelliğine gelecek olursak elektronik yakıt enjeksiyon sistemi, tek kademeli wastegate bir turbo şarj sistemi bulunmakta. Bu anlamda özellikle güç yoğunluğuna baktığınız zaman 7.8 litreden alınan 530 beygir gücüne baktığı zaman güç yoğunluğu anlamında da rakipleriyle kendisinin farkını ortaya koyuyor. Bu motorumuz tamamı Türkiye'de tasarlandı. Türk mühendisliği tarafından %100 Türk mühendisliği olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyoruz, gurur duyuyoruz. Bu anlamda zaten bildiğiniz gibi TÜMOSAN firması 1975 yılında kurulan bir firma ve %100 yerli sermaye ile faaliyetlerine devam ediyor. Buradaki en büyük katkı tabii prototip seviyesinde %90'lık bir yerlilik payımız var şu anda. Bu bazı parçalarımızı yurt dışından tedarik ediyoruz. Tasarımı bizim TÜMOSAN'a ait olacak şekilde, %100 Türk mühendisi olacak şekilde. Buradaki esas bizim beklentimiz herhangi bir ihraç lisans kısıtı olmaması, herhangi bir bizi işte başka bir ülkeye satarken Azerbaycan gibi ya da diğer ülkeler gibi ülkeye satarken herhangi bir yerden işte hesap vermek zorunda bırakmayacak şekilde tüm tedariklerimizi sağlıyoruz, anlaşmalarımızı yapıyoruz. Aynı zamanda bu kritik komponentler anlamında da prototip seviyesinden artık seriye geçtiğimiz durumda yerlilik oranını arttıracak çalışmaları da şu andan itibaren zaten başlatmış bulunuyoruz. Bunların en başında da turboşarj sistemi gelmiş oluyor. Bu motorlarımızın yanında aynı zamanda TÜMOSAN'ın geliştirmiş olduğu 6 silindirli motorun yanında 4 silindirli versiyonlarımız da var. Bu 4 silindirli aynı motorumuzun 4 silindirli versiyonunda da 310 beygir gücüne sahibiz. Aynı anda bu 5.2 litrelik bir motor. Bu motordan da 1000 Nm bir tork alıyoruz. Bu motorlarımızı yine TÜMOSAN'ın geliştirmiş olduğu yerli mühendislik olan Konya'da imalatını gerçekleştirdiğimiz Pusat araçlarımızda kullanıyoruz. Halihazırda şu an fuarda sergilemiş olduğumuz araçların içinde bu 4 silindirli 310 beygir motorumuz bulunuyor. Aynı zamanda yine TÜMOSAN'ın geliştirdiği hibrit Pusat'ta da bu 310 beygirlik motorumuzu şu an kullanıcıların inisiyatifine, kullanımına sunmuş bulunuyoruz.